Yine bir video sorumuz var, görelim.
Hocam ben Umre'ye gitmek istiyorum da tek başına kadın Umre'ye gidemez diyorlar. Hacca gidemez diyorlar Hanefi mezhebine göre. Nasıl gitmemiz gerekiyor? Biz 3-5 kişi gitmek istiyorduk. Bir kere de Umre'ye gittim ama şimdi yine gitmek istiyorum. Acaba gidebilir miyim hocam?
Efendim yolda güvenlik olunca gidebilirsiniz. Yani diyelim ki böyle tanıdığınız, güvendiğiniz kişilerle beraber gidiyorsunuz. Elhamdülillah. Yani bir güvenlik vardır. Yani bir korku, evham, endişe yoktur. O halde gidilebilir. Yani kadın tek başına ama hac ama umre gidebilir.
Evet. Diğer video sorumuzu görelim.
Hocam eşim bana bir tartışma esnasında sana boş ol, boş ol, boş ol desem seni boşamıştım şimdiye kadar dedi. Yani epeydir sorayım diyorum bir hocamıza. Kafama takıldı sürekli. Size sormak istedim. Böyle bir şeyi hani desem kelimesiyle bile kullanmış olsa gerçeği yansıtır mı? Lütfen cevaplayın. Selamun aleyküm hocam. Hayırlı cumalar. Filistinli kardeşlerimize selamet diliyorum. Size de hayırlı uzun ömürler diliyorum.
Yani yuva yıkılması bu kadar basit değildir. Şimdi hanımefendi aybaşı olacak, yıkanacak, tertemiz hale gelecek. Beyefendi bir talak boşadım diyecek. Aradan bir ay geçecek, yine hanımefendi aybaşı görecek, yıkanacak, tertemiz hale gelecek. Beyefendi ikinci talakı verecek. Bir ay daha geçecek, yine aybaşı hali görecek hanımefendi, yıkanacak, tertemiz hale gelecek. Beyefendi üçüncü talakı da verdim. Yani bakın böyle bir anda üç talak verdim diyerek işi bitirmiyor. Yani düşüne düşüne, hazmede ede, yani hanım aybaşı oluyor, tertemiz hale geliyor, yıkanıyor. Bu da bir talak verdim diyor. İkinci ay böyle, üçüncü ay böyle, iyi ondan sonra ayrılıyorlar işte.
Evet.
Yoksa durup dururken bir anda böyle dedim, bu kadar kolay, bu kadar basit değil.
Şimdi burada hani şey yapıyor eşi de, hani sana boş ol, boş ol, boş ol desem seni çoktan boşamış olurdum diyor. Hani demedim ama deseydim boşamış olurdum.
Evet.
Hani böyle biraz da şey yapıyor hocam. Yani tehdit ediyor sanki.
Boşamış olmazdı. Evet efendim.
Evet.
Bu işi ağzına almamalı ya.
Şakası da ciddi diyorsunuz.
Ya bu öyle ya. Bu iş başka laf mı yok Allah aşkına ya? Yani dediğiniz gibi bir hadis-i şerif bu. Yani üç şey var ki şakası da ciddi, ciddisi de ciddi. Şakaleyin bir adam gavur oldum dese gavur olur ya. Böyle bu işler ağza alınmamalı yani. Böyle olmamalı yani.
Evet. Peki evet hocam. Teşekkür ediyoruz. Devam edelim. Başka bir video sorumuz var.
Hocam hayırlı cumalar. Sorum olacak. Dövme yaptırmak caiz mi? Dövme yaptırınca gusül abdesti geçerli olur mu? Teşekkür ederim.
Evet, efendim dövme iki çeşittir.
Hayırlı cumalar.
Bir yapıştırma suretiyle, iki derinin altına zerk etmek suretiyle. Bu yapıştırma suretiyle olunca suyun cilde de ulaşmasına mani oluyorsa abdest de olmaz, gusül de olmaz. Ama derinin altına zerk edince peki bu abdeste gusle mani olmaz ama haram mıdır?
Bu ekrandaki.
Haramdır. Yani ben bunu bir ara söyledim de Muhsin Bey böyle ekranda Almanya'dan birisi bana mektup yazıyor. Sen böyle söyledin diyor. Bizim evlatlarımız hep dövme yaptırmaya başladı. Yani gusle zarar vermez. Ya biz gerçeği söylemeyek mi ya?
Gusle abdestle mani değil dediniz, tamam, herkes dövme yaptırmaya başladı.
Ya tamam ya. Ya gusle mani, abdestle mani olmaması ayrı, haram oluşu ayrı. Yani bu Allah'ın verdiği bu fıtratı değiştirme diyor ya. Yani şeytan öyle diyor. Ben sizi kandırırım. Allah'ın verdiği fıtratı da değiştiririm. Hakikaten ya bazen görüyoruz ki tepeden tırnağa dövme yaptırılmış.
Hocam buyurun, ekranda şu anda.
Ya öyle değil mi ya?
Bakın.
Aman ya Rabbi şuna bak yani.
Hocam.
Ya bunun neresi güzel Allah aşkına?
Hocam bakar mısınız? Yani Allah Allah.
Allah'ın yarattığı o güzel el dururken şimdi bakın şunlara bakın ya.
Peygamberimiz yasaklıyor. Haram dedi hocamız.
Ya öyle efendim ya.
Dövme yapmak, yaptırmak.
Yapana yaptırana Allah lanet etsin, rahmetinden uzak etsin diyor.
Allah Allah.
Bu ne kadar ağır bir şey ya.
Evet.
Yani gençlerimiz bu bir gelgeç bir hevestir, gelgeç bir hevestir.
Heves. Gelgeç bir heves.
Bu böyle bir hevesten vazgeçmemeli.
Hocam şimdi diyelim onu yaptırdınız ya, kol boydan boya dövme. Yani şimdi heves hocamızın buyurduğu gibi sıkıldınız.
Ya
Bir de bunu şimdi sildirmek var hocam. Lazerle, zahmetli, meşakkatli, acılı.
şayet sildiremiyorsa yeter ki tevbe etsin, yoluna devam etsin. Sildiremiyorsa, sildirebilirse hala, sildiremiyorsa yoluna devam etsin ya. Ya nasıl olsa yaptırdım, mesele yok, ben beğeniyorum böyle dememeli. Ya Rabbi, peygamberin uygun görmediğini ben de uygun görmüyorum. Bundan pişmanlık duydum, tevbe ediyorum ya Rabbi demesi lazım.
Peki, teşekkürler hocam. Bir video sorumuz daha var, görelim.
Günaydın hocam. Selamün aleyküm.
Aleykümselam.
Hocam biz dışarıdayken namaz vakti gelince namaz kılacak bir yer yoksa Orada bankın üstünde namaz kılabilir miyiz? Teşekkür ederim.
Evet.
Kılabiliriz. Yeter ki o bank kıblaya yönelik olmuş olsun. Değil mi? O bankın üzerinde de namazı kılabiliriz. Temiz mi? Temiz. Kıble tarafına da yönelik mi? Yönelik. Öyleyse kılabiliriz.
Evet. Bakın izleyicimiz burada altını çizelim. Dışarıda namaz kılacak yer bulamazsak diyor.
Ya.
Bazen görüyoruz orada mescit var, burada namaza duruyor hocam.
Doğru.
Sokağın ortasında namaz kılıyor. Caddenin ortasında namaz kılıyor. Ha, 10 metre ileride mescit var, cami var. Orada kılmıyor da sokakta kılıyor.
Diyelim ki hanımefendinin dediği doğrudur. Yani bulamadı.
Evet.
Bulamadım ama bankı buldum. Bankın üzerinde kılayım mı? Kılabiliriz tabii.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.